bin dokuz yüz yılının kışında İskoçya'nın Flannan adalarındaki deniz fenerinde görevli üç bekçi adeta buharlaştı. Ne bir iz ne bir işaret. Yalnızca durdurulmuş bir saat ve boş bir fener mekanı. Bu esrarengiz kayboluş tarihte çözülmemiş en büyük sırlar arasında yer alıyor. Adada bulunan bir sandalye devrilmiş, lambalar ise söndürülmüş haldeydi. Hiçbiri neden ve nasıl ortadan kaybolduklarına dair ipucu vermiyordu. Sessizliğin içinde yankılanan bu gizem birçok teoriye kapı araladı. Kimi uzaylıları, kimi ise doğaüstü olayları suçladı. Polis soruşturmaları, denizcilerin anıları ve yeni ortaya çıkan deliller bizi nereye götürüyor? Her bir detay ardında daha büyük bir gizem saklıyor gibi görünüyor. Filenin fenerinin bekçileri neden ve nasıl kayboldu? Bu sorular tarih tutkunlarının aklını kurcalamaya devam ediyor. Bu akıl almaz hikaye, yeni teoriler ve ortaya çıkan belgelerle sarılı, her geçen gün biraz daha derine iniyor. Zamanda geriye gidiyoruz. Dünyaca ünlü tarihçiler ve araştırmacılar bu sis perdesini aralamak için kolları sıvadı. Gelin bu esrarengiz serüvende bizimle olun. Unutulmaz bir gizemi çözmeye, tarihi sırları aydınlatacak yeni teoriler geliştirmeye hazır mısınız? Kanalımıza abone olun, videolarımızı takip edin ve bu akıl almaz hikayeyi birlikte çözmenin keyfini çıkarın.